Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan Güzel. Ee, bugün sizlerle P V P kapışmaları arkadaşlar. P V P kapışmaları videoda karşınızdayım. Bu yanında bir kay var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Ee, gençler, e, videonun başından söylemeyi unutmayın. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Like ve yorum atarsanız cidden çok mutlu olurum.
On
Abi nasıl sıfır altmış beşte alıyorsun, neyse. Ee, dediğim gibi yani bu videoya güzel bir like cidden çok mutlu olurum. Ee, hafta sonu şerefine de yine bir altmış like gelirse cidden çok mutlu olurum. Hani dünkü videoya altmış üç like gelmiş. Cidden çok e, mutlu oldum açıkçası. Abi yine aldı.
ya <clears throat> kabul et.
Böyle. Ha sen mi attın? Abi yanlış birini attım. Bir daha at. Çabuk.
Çabuk et.
Ettim.
Tamam. O, bu ne lan?
Eee gençler bu text, text pack'in ismi, ismi de Bob Jesus.
Bir gelsene.
Ee, ne oldu?
Bak şuraya bir gel.
Ana. What the hell? Ah! Ha, bok gibi yanarsın.
Aman abi.
Sakin ol. Kanka sakin ol. Abi o kalma ama.
Hop. Kaç canım var doğru söyle.
Bir buçuk.
Benim de. Hadi gel kapışak.
Hani bir aha aldım lan.
<laughs>
<laughs> Gençler bu arada gördüğünüz gibi keyfim e, göstermiş miydim önceki videoda? E,
Hayır.
nereden biliyor? Ya nasıl yanmadın ya fuck.
Lan.
Lan ne oluyor?
Oğlum ne oluyor? Lan.
Abi. Gerçi bu map e, valiz hatalıydı kanka. Aynı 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 yere atıyor bazıları.
Ne oluyor la? Kabul et.
Gençler bu video kısa olacak, cidden özür dilerim. Şu an saat yani biri on geçiyor. Ben bu videoyu on yedi sıfır sıfıra yetiştirmeye çalışacağım. Ee, bugün dershanede sınav falan vardı, yetiştiremedim. Ee, bir de yani fenden falan ödev vardı yani. Ee, kaçtı kanka?
Sen ne la?
Ee, yirmiden seksen beşe kadar hepsini salladım. Evet şu an yerdesin bebeğim. Adam troll geçerek beni yakıyor, ayıp ama.
Gel.
Oğlum feni bilmiyor mu? Kafam mı güzel? Taşak mı geç?
Ha ders.
Sen ne sandın?
Bir dakika ben mix susturuyorum.
Tamam. Ee, gençler dediğim gibi video like ve yorum atmayı unutmayın. Like atarsanız cidden çok mutlu olurum. Bu videoda yani bir beş altı dakika olacak. Dediğim gibi cidden e, zamanım kısıtlı. E, kanka sakin sakin sakin. Eskiden bunu yaptığımda şey, o güzel aimbot falan diyordun kanka, hatırlıyor musun? Aimbot mu diyor, deniyor ona, aimbot mu deniyor tam bilmiyorum.
Geçe bu arada ismim ne, ne yapıyorsun lan? İsmim neden Nova D G? Ee, yirmi iki Nisan'da değiştiriliyor gençler. Ee, o yüzden ismimi yirmi iki Nisan'da değiştireceğim. Hop, Katniss da yemedi. E ne, ne yapacağım? Nereye sıçacak ya? Hadi kanka bir daha at. Hmm. Bir kay. Aa, abi yine abi ya fuck. Lan. Ölmüyor lan. Lan ya lan lan ölüyorum. Sanki eski oynuyoruz oğlum. Ölüyorum ben. Ah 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 fuck. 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 Ananın. He, ışınlandı. La. Abi. La bu adamın canı fulldü. Ben niye buna daldım? Aldım lan. Adamı aldım abi. Eee. Hop. Ananın. A, a pardon. Adam birden ışınlanıyor. Hayırdır kardeş, sen kime şey, sen kime atar yapıyorsun la? Bir kaya mı bulaştın lan sen? Ha sıç ağzıma bir kay. Gel la bana dal, onlara dalma, bana dal. Bana dal kanka. Abi tam altını yaptım. La bana niye dalıyorlar <laughs> abi? Kaç kişi bana dalıyor ya? Kanka ne zaman mik açacaksın? Mik açtığım zaman. Abi. Ü, ü. Hadi. Abi alamadım. Oha sıfır. <laughs> sıfır nokta sıfır lan. Kanka sakin. Sakin. Sakin abi. Şu oltayı kullanayım derken aşırı e, damage yiyorum ya. Baksana abi. Ee, hop. Bir dakika lan. Kanka ne zaman mik açacaksın? Aç oğlum, bir şey olmaz ya, ne olacak? Hadi. Oo, otuz bir kalple. Ay otuz bir kalp nereden çıktı? üç nokta bir kalple. Oo, ben hacker'ım. Hacker'ım ben. Evet. Ee, kanka bu da son elimiz olsun. beş dakika olmuş. Ya vallahi yetiş, e, render falan upload yetiştiremem kanka belki de. Ananı. Hadi kim yanarak ölecek? Orada beklemeseydim dalsaydım alıyordum.
No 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 no. Enfesco Francesco Italiano. Hayır. Oh. Oh, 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 oh. Aldım lan. Hadi. Abi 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 abi. Gençler bu arada bir kay bir kaydan dolayı özür dilerim yani. Ee, müsait değil yani. O yüzden özür dileriz. Kanka gel bitirelim gel. Kanka.
Hadi bitir.
<clears throat> Neyse gençler, e, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, yani bir dahaki P V P Kapışmaları videoda görüşmek üzere. Aşağıdan sosyal medya hesabıma ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda dediğim gibi altmış, altmış like bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.